Merhaba arkadaşlar. Ya şeyi e, bu durmadan videolar düşüyor karşıma ve gerçekten <clears throat> çok özür dilerim. E, gerçekten e, polis şiddetinin nasıl bu kadar vahşileşebildiğini bir türlü aklımın almadığı şeyler görüyorum. E, tam olarak hani ne istiyor? Ya bu vatanın evladı onlar da. Ama ben bu videoyu şu yüzden çekmek istiyorum. Yani ben o polislerin çocuklarına, o polislerin vicdan sahibi çocuklarına seslenmek istiyorum. Ee, babalarınız ya da anneniz, e, inşallah orada bir kadın yoktur ama geçen bir e, kadın arkadaş, kadın polisler tarafından uğradığı şiddeti yazmıştı. Çok feciydi. Ee, anneniz babanız görevliyse bir gösteri alanında lütfen sizler de orada olun ve barikatta siz olun. Yani e, eylemcilerle e, polis arasında siz de olun. Siz olun. Özellikle polis çocukları olsun. Çünkü e, bizler e, izlediğimiz videolarda şunu görüyoruz. Yani bizim sizin e, ebeveynlerinize ulaşmamız mümkün değil. İçlerinde o kadar büyük bir öfke, o kadar büyük bir insanlıktan uzaklaşma var ki e, bunu normal bir şekilde anlatmamız, onlara, onlardan farklı bir tepki beklememiz mümkün değil. Ama sizler en azından oradaki gencecik çocukların bu kadar acı çekmesini önleyebilirsiniz. Ya lütfen hani desteklemiyor olsanız bile e, çıkın ve polisle, polisin barikatıyla e, öğrencilerin e, ya da işte göstericilerin barikatı arasında siz barikat olun. Siz bir zincir olun orada. Çünkü e, yok ya, hani yok gerçekten e, anlatamıyor, anlatamayız. Ya neden o kadar vahşet ya? Bu otele sığınan e, gencecik de insanlar demek istiyorum ama yani o kadar insanlık dışı gözüküyorlar ki çocuklar otele sığınmışlar. Kapıda yaptıkları hareketler, hiçbir şey yapmayan kadını joplamaları, ağaç dibindeki çocuk kadının yalvarmasına rağmen devam etmeleri, günlerdir çocukları e, karakolda tutmaları ve ek gözaltı talebi falan e, etmişler. Yani hani çocuk ya, çocuğa ek gözaltı talebi ne yapacaksın sen? Zaten onu orada tutman da yasal değil. Of. Başka aklıma bir çözüm gelmiyor ya. Biz sizin ebeveynlerinize ulaşamayız. Onların o içindeki kinle, nefretle mücadele de edemeyiz. Ve e, çok fazla acı çeken, çok fazla yaralanan ve gün geçtikçe dozu artan da bir şey var. Lütfen e, buradan dediğim gibi gösterilerde görevli polislerin vicdan sahibi çocuklarına sesleniyorum. Lütfen arada siz bir barikat olun.
Yani en azından e, ilk e, baskıyı siz göğüsleyin ve e, zaten size o baskı çok sert gelmeyecektir diye umuyorum. E, o çocuklar da bu kadar yıpranmasınlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek <clears throat> görüşmek üzere. Hastayım, kusura bakmayın, durmadan bölmek zorunda kaldım. Bunun için de özür diliyorum. Görüşmek üzere.